Herkese merhaba. Bilginin sahibi kim teması ile gerçekleştirilen Açık Bilim Haftası hepimiz için e, kutlu olsun. E, böyle bir etkinlikte sizlerle raporun ayrıntılarını paylaşacağımız için mutluyuz. E, DIAMAS, DIAMAS Türkiye raporunda yer alan önemli ulusal sistemlerden biri de T R Dizin. Ben de o rapor kapsamında T R Dizin'e bilgi vermek üzere e, sizlere sizlerle sunumu paylaşacağım. Öncelikle ekranımı tam ekran yapayım. Evet, yapamadım. Evet. T R Dizin kurumsal bir yayıncı olmamasına rağmen akademik dergileri uluslararası standartları taşımada DIAMAS ile aynı e, hedefi gözetmektedir. E, T R Dizin'in amacı ulusal bilimsel yayıncılıkta kaliteyi artırmak, açık erişimi desteklemek, uluslararası standartlara uyum sağlamak ve Türkiye'nin bilimsel görünürlüğünü e, artırmayı amaçlamaktadır. E, T R Dizin'de her yıl sayısı tabii hızlı hızlı değil, değişiyor e, yıllara göre. Kabul dergi sayısı e, artabiliyor ama ortalama olarak yıllık bin iki yüz civarında kabul dergi e, mevcut. E, kabul edilenler, yeni kabul edilenlerin yanı sıra tabii çıkarılanlar kriterlere uygun olmayan dergilerde olduğu için bu sayı değişkenlik gösterebiliyor. E, rapor döneminde aldığımız sayılar üzerinden gidersek bu sayılar mevcutta değişti aslında. beş yüz yetmiş altı bin makale ve bunun yaklaşık beş yüz bini tam metin olmak üzere e, erişilebilir durumda. E, dolayısıyla açık erişim oranı da T R dizinde yüzde seksen beş. E, makale erişim türlerine göre baktığımızda yıllık dağılımı yine son on yıl e, esas alınmıştır raporda. E, tam metin erişim sayısının son yıllara göre arttığını görebiliyoruz. E, aynı artış, yani açık erişim olmayan sadece bibliografik erişimde e, hemen hemen aşağı yukarı rakam aynı kalsa da açık erişim sayısı artıyor. Son üç yılda iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtte işlemler devam ettiği için, makale sayıları değiştiği için e, sayılar biraz düşmüş görünse de aslında e, birkaç ay içerisinde o sayılar yine değişmiş ve artışı gösteriyor olacaktır. E, T R Dizini çok dillilik ve kapsayıcılık başlığı altında DIAMAS raporunu başlığı altında değerlendirecek olursak T R Dizin Türkiye'nin bilimsel iletişiminde merkezi bir rol oynamakta. Çok dilli yayıncılık sayesinde de yerel etkileri güçlendirirken küresel görünürlükle de dengeli bir yapı kurmaktadır. E, dergilerin dil açısından değerlendirdiğimizde T R Dizin'de yer alan dergilerin bir yüzde altmış dokuzu çok dilli. E, sadece yüzde altısı e, Türkçe, yüzde yirmi beşi sadece İngilizce e, olarak yayın yaptığını e, raporlarımızdan aldık. E, çok dillilik tabii araştırma çıktılarının uluslararası görünürlüğünü ve erişilebilirliğini artırmaktadır. E, çeviri ve dil desteği politikalarıyla da bu kapsayıcılığın güçlendirilmesi e, hedeflenmektedir. E, iki bin yirmi yirmi dört yılları arasında İngilizce dilinde dergilerin sayısına baktığımızda e, ondan önceki beş yıllık yani iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasındaki dergi sayısına göre İngilizce dergi sayısında, İngilizce yayın yapan dergi sayısında artış olduğu görülmüştür. E, bu oran hemen hemen bir yüzde hesaplaması yaptım. Son beş yılda yüzde doksan iki iken İngilizce yayın sayısı e, bir önceki beş yılda yüzde seksen yedi e, olduğunu gördük. E, yayın dili dağılımına bakarsak sayısal olarak verileri paylaşmam gerekirse T R dizindeki e, toplam kabul dergisi, biraz önce yıllık ortalama kabul dergi sayısını vermiştim. E, totalde geçmişten günümüze kadar dizinlenen, bir yıl da olsa dizinlenen dergilerin yayın dillerine baktığımızda İngilizce dilinde yayın yapan dergilerin bin üç yüz kırk beş, Türkçe dilinde yayın yapan dergilerin bin seksen üç, e, bunun takip eden de Almanca, Fransızca ve Arapça, Rusça olarak devam etmektedir. Ee, tabii bir dergi birden fazla dilde yayın yaptığı için bunların toplamı normalde dergi sayısını vermiyor. Ee, her dilde ayrı ayrı dergiler sayılabiliyor. T R Dizin dergileri e, dizinlemek için öncelikle değerlendirmeye alıyor. Uluslararası yayıncılık standartları kapsamında da ve etik ilkeler kapsamında da belirlenen kriterler doğrultusunda değerlendiriliyor. E, bu kriterler yine DIAMAS göstergeleriyle de örtüşüyor. Özellikle yönetişim, etik, kalite ve eğitim eksenlerinde de T R Dizin Avrupa standartlarıyla yüksek düzeyde e, uyum gösteriyor. T R Dizin kriterlerin en önemli hususlarından bir tanesi araştırma yayın etiği ilkelerine uyum, e, dergilerin K O P esaslarını benimsemesi, buna uygun yayın yapması, yayın etiği ihlallerine karşı şeffaf süreç yönetimi, hakem değerlendirme sisteminde tarafsızlık, çeşitlilik ve kurumsal dağılıma özen gösterilmesi, editör ve kurullarında ulusal ve uluslararası dağılıma özen gösterilmesi, kurum ve yazar çeşitliliği, dil ve biçimsel doğruluk, kaynakça yazım standartlarına uygunluk, e, dergilerin T R dizinde yer alması için önemli. E, E, sayfamızda tabii çok e, kriterlerimizin hemen hepsini madde madde paylaşıyoruz ama genel olarak e, ifade etmek gerekirse ve özellikle de DIAMAS'la ilişkilendirmek gerekirse e, bu hususlar e, derginin dizinlenmesi açısından ve uluslararası dizinlerde yer alması açısından e, önemli olduğunu söyleyebilirim. E, öncelikle dergilerin editoryal ve hakem yayın süreçleri titizlikle değerlendiriliyor. Hakem süreçlerindeki şeffaflık ya da e, uluslararası kriterlere uyum süreçlerin uygunluğu dergilerin hakem raporları talep edilerek ayrıntılı biçimde inceleniyor. Dergilerin aynı zamanda düzenli ve sürekli yayın yapması, e, çift kör hakemlik ilkelerine ya da derginin belirtmiş olduğu hakemlik e, süreçlerine uygun olması e, yine önem taşıyor. E, Bütün bunların yanı sıra kriterlerimizde her ne kadar yazmasa da K O P ilkelerine de İ J M E ilkelerine, araştırma ve yayın etiği ilkelerine uygun e, yayın yapması önem taşıyor. Bunları e, her bir hususu tek tek madde olarak sıralamamız tabii sayfamızda mümkün değil. Ancak genel yayıncılık ilkeleri adı altında e, bir maddemizde özellikle yer veriyoruz ve dergilerden de bunu bekliyoruz. Herhangi bir kriter uyumsuzluğu olması durumunda veya etik ihlallere uygun olmaması durumunda dergiler uyarılmak veya izlemeye alınmak suretiyle dizinden çıkarılabiliyor. Herhangi ciddi etik sorun olması durumunda zaten doğrudan dizinden atılabiliyor dergi. Ayrıca uluslararası dizinlerle de işbirliği çalışmaları yürütüyoruz. Özellikle Doaj ve ERIH Plus ile aktif olarak işbirliği e, halindeyiz. E, farklı sistemlerle, farklı veri tabanlarıyla entegrasyonlarımız mevcut. E, I S S N, ORCID gibi e, veriler özellikle entegrasyonlarla doğrulanıyor. E, tutarlı veri olması sağlanıyor. Veri yapısı da yine T R dizinin uluslararası standartlara uygun biçimde tutuluyor. E, T R Dizin kapasite geliştirme ve etkinlikler başlığı altında ise e, ifade etmek istediğimiz husus, e, T R Dizin Türkiye'de akademik yayıncılık kalitesini uluslararası standartlara taşımak ve uluslararası düzeyde görünümünü sağlamak e, olarak e, başlıklandırarak başlıklandırıyoruz. T R Dizin bu kapsamda öncelikle dergileri dizinlemek, evet bir amacımız, e, araştırmacılara bilgiyi ulaştırmak bir amacımız. Ancak bunun yanı sıra dergilerin belirttiğimiz kriterlere ya da uluslararası yayıncılık ilkelerine uygun yayınlanmasını sağlamak amacıyla da eğitim ve farkındalık Etkinlikleri düzenlemeyi amaçlamaktadır. Geçmiş yıllarda editörlere, yazarlara ve araştırmacılara yönelik e, etkinliklerimiz oldu. E, bu yıl ve önümüzdeki yıllarda da yine e, devam edeceğimizi e, söyleyebiliriz. Bütün düzenlemiş olduğumuz etkinlikler veya bugüne kadar yayınlamış olduğumuz yayınlara etkinlikler sayfasından e, erişebilirsiniz. Sunumlar, bildiriler ya da videolar e, sayfada mevcut. Bunun yanı sıra yine T R Dizin komite üyeleriyle birlikte hazırlanan editör el kitabı ve etik ilkeler şeması da yine editörlere yardımcı olmak üzere e, yayınlanmış ve web sayfasından erişime açılmıştır. E, bugüne kadar yapılan çalışmaların yanı sıra yine hem yayıncılık alanındaki hem de teknolojik gelişmeler doğrultusunda T R Dizin'i güncellemeye de devam ediyoruz. E, Aynı zamanda ihtiyaçlar doğrultusunda yayınlar sadece tabii makalelerden oluşmuyor, bilimsel yayınlar, bunun yanı sıra bildiriler veya kitaplar da mevcut. Ee, akademik yükseltmelerde de e, değerlendirmeye alınıyor. Özellikle etkinlikler ve bildirilerin denetimi e, çok önem taşıyor son dönemde. E, buna yönelik iki bin yirmi altı yılında bildiri veri tabanı modülünü devreye almaya, almayı planlıyoruz. E, iki bin yirmi altı ve sonrasında kitap ve monografi veri tabanı geliştirme planı içerisindeyiz. Ee, yine iki bin yirmi altı yılında tüm kullanıcılar için erişilebilirliğin artırılması ve platformun daha kapsayıcı hale getirilmesi için e, çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, aynı zamanda D O I, metadata ve erişim entegrasyonlarının da güçlendirilmesine e, önümüzdeki yıllarda yine devam edeceğiz. E, iki bin yirmi dört yılı için yine raporda yer alan e, T R Dizin kullanım ve erişim istatistiklerine değinecek olursak, e, Google Analytics'ten aldığımız, aldığımız veriler doğrultusunda e, yıllık yirmi sekiz milyondan fazla ziyaret, e, bir milyon sekiz yüz binden fazla e, bir giriş, e, on üç milyondan fazla bir arama, e, EBSCO üzerinden yapılan bir arama bu sayı e, mevcut. Yurt dışı ziyaret oranı T R Dizin bu yıl arasında yüzde sekiz, e, T R Dizin ve DergiPark erişimlerinin ise yüzde yirmisi Google Scholar üzerinden yönlendirildiğini e, paylaşabiliriz. T R Dizin'le ilgili olarak benim e, iletmek istediklerim bu kadar. Raporda yer alan <laughs> paylaşımlar bu kadar. Ancak bunun dışında sorularınız olursa e, cevaplamaya hazırız. E, ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.